No bot durma koş. No bot durma koş. No bot durma koş. Ebelene sobeleme saklambaç, bırak yılanlamayı, düzgünce savaş. Alayına bomba bomba. Alayına bomba bomba.
Merhaba sevgili izleyenler, yeni bir videoyla daha karşınızdayız arkadaşlar. Bugün doğal afetlerden kaçmaya çalışacağız. Bakalım ne kadar başarılı olacağız bu oyunda. Yanımda Argon var, tabii ki Tunahan ve tabii ki ismi neydi?
Selamünaleyküm.
Ya kardeşimi unuttum. <laughs>
<chuckles>
Katuka.
Katuka! Evet, Katuka ile beraber kaçacağız. Katuka kaçalım mı? Hazır mısın?
Gel hadi abi.
Evet.
Evet, herkese iyi seyirler diliyorum.
Evet.
Kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. YouTube kanalımıza abone olun. Tabii ki bildirimlerinizi tümünden açın, tamam mı? Evet, başlıyor arkadaşlar. Doğal afetler kaçıyor.
O asit yağmuru. Asit yağmuru, eve girin eve.
Asit yağmuru var. Kaçın, eve kaçın, eve kaçın.
Yağmur ya.
Lan burada bayağı kişi var ha. Ay oğlum, bu harbiden asit yani ha. Çok asite benziyor. Buradan bunları alabiliyoruz mu lan? <laughs> Alamıyormuşuz bunları abi.
<chuckles>
Bunları biz alamıyormuşuz.
Abi çatı çök.
Çatı çöküyor lan. Çatı çöküyor, kaçın. Abi alt kata girin lan, üstüme çökecek. Allah!
Merdiven altı. Merdiven altı. Merdiven altı.
Merdiven altı.
Gelin.
Merdiven altı mallar <laughs> şey olur ama <laughs> dandik olur diyorlardı.
<chuckles>
İnşallah biz de merdiven altında Pokemon gitmeyiz arkadaşlar. Aman Allah'ım.
İnşallah.
Sıkıştım abi, sıkıştım.
Sıkıştın mı? Gel seni kurtaracağım. Neredesin?
Ben burada.
Katuka gel buraya.
Öleceğim. Öldüm.
Neredesin lan? Yukarıda mı öldün?
Evet.
Oy kıyamam sana. Aa, yastayız arkadaşlar. Katuka'yı kaybettik. Çatı üstümüze üstümüze çöküyor. Evet, merdiven altı daha güvenli. Tecrübeye edindik arkadaşlar. Merdiven altı daha güvenli. Girin merdiven altına. Katuka öldün mü? Bütün can çıktı mı kanka?
Evet.
Hadi ya. Gerçekten şu an çok üzgünüz yani. Katuka'yı kaybettik. İnşallah biz buradan hayattan kalaraktan yeni bir afete kaçarız yani. Bu afet ne zaman bitecek?
Oha.
Aa, evet bitti. Ulan ya.
Oo, bitti.
İlk ölen Katuka oldu ya. Olabilir mi öyle bir şey ya? Olsun.
Hadi gelin sosis kafalara geri.
Kanka geleceğiz sosise.
<chuckles>
Geleceğiz. Şu bölümleri bitirelim, tamam mı? Sosis yiyeceğiz seninle beraber. Evet, şimdi ikinci afeti bekliyoruz. Çünkü burada herkesin eğlenmesi lazım kanka. Bak bak, burada ismimiz çıkıyor. Bak bak bak. Ünlü olduk lan. Aha başlıyor. Başlıyor mu? Aha başlıyor.
Evet. Aha.
Ana ana. Ne lan bu? Herkes yağıyor. Baba.
Gel abi.
Kafamıza bir şey mi düşüyor? Ne oluyor? Müzik çalıyor sadece.
Gel abi.
Geliyorum. Luna Park'a mı gireceğiz?
Evet.
Ne yapacağız burada? Luna Park'ta
En yukarıya çıkacağız.
en yukarıya çıkarım o zaman. Ben hemen çıkalım. Lan ben bunlardan korkarım lan. Lan korkuyorum bunu.
Tırman abi, tırman tırman tırman.
Tırmanayım. Tırmanayım da nasıl tırmanayım lan?
<laughs>
Öleceğim lan. Dur tırmanayım dur. Şunu kafadan tırmandım ha, tamam. <laughs> He kanka en üstte ben çıkacağım. Sen çıkamazsın. İn aşağı.
Ben.
Çekil şuradan. Evet geldik. Ey yavrum benim ben. Lan çık şuradan lan. Sen kimsin oğlum?
O meteor meteor.
Oo meteor.
Meteor yağıyor.
Meteor yağıyor. Kanka kafamıza düşmesin.
Abi aşağı inelim. <laughs> Gel.
Biz en üste çıktık. Aşağı nasıl ineceğim lan?
Abi gel aşağı.
Lan düştüm lan. Az daha düştüm. Canım azaldı.
Abi gel. Gel.
Kaçıyorum. Abi meteor yağmuru başladı. İnşallah hayatta kalırız. Evet hemen buradan kaçalım baba. Bence var ya en sağlıklı yer ağaçların altı olur mu? Olmaz. Kaçalım.
Ya bura olur herhalde.
Sen neredesin? Burası olur mu lan?
Ben buradayım.
Atlı karınca. Katuka ne yapıyorsun?
Artık ben de vereceğim, bekleyin.
Gel gel bin sen de. Bir tane arkada yer var.
Abi, ben Mustafa abinin arkasına bineceğim. <laughs>
<laughs> Ayıp ya. <laughs> Evet bu at bizim atımız arkadaşlar. Evet bu yaşta atlı karıncaya biniyoruz.
Yollardan arkadaşlar.
Yapacağı bir şey yok. Evet. Şu meteor yağmurundan kurtaralım kendimizi. Burası ne kadar güvenli kanka ya. Burada ölmeyelim sonra. Tuna ne yapıyorsun lan? O at sana hiç yakışmamış kanka.
Abi ben unicorn'a bindim lan.
Gel gel. Bir de neye girelim?
Abi ben petrol yağmurunda ölmek istiyorum burada.
Abi,
Abi kafam sıkıştı.
Ulan! Kafama girdi lan. Ters döndüm oğlum ben.
abi dur döndüreyim.
Harbi ters döndüm.
Mustafa gel.
Şu halime bak. Kafam toprağa saplandı arkadaşlar.
Space bas, space bas. Çıkmak.
Oğlum üstümden inin lan. Aa çıktım.
Ha, tamam kazandın abi kazandın.
Oh be. Ölmedim ya.
Abi.
Süper ölmedim. Hala hayattayım arkadaşlar. Hala hayattayım.
Kafalara gir.
Sosis kafalar,
Tren kafaya.
Ama canım.
sosis kafalar. Sosisçiler buradalar. Bakalım şimdi ne olacak arkadaşlar. Bekliyoruz. Doğal afetlerden kaçmaya çalışıyoruz ama demin kafam toprağa saplandı. Bakalım bu sefer neler yaşayacağız. Heyecan dorukta, seyirci ayakta.
Yeni mi? Bakalım neymiş bu.
Dur bakayım. Çatıya çıkalım mı lan? Çatıdan indik zaten. Oğlum.
Abi gel gel arabaya bin gel.
Abi ben sosis kafalara girdim.
Arabaya girdin mi? Sosis kafalara girdin mi kanka?
Abi, araba sürebiliyorsun abi.
Katuka.
Evet.
Araba sürebiliyorsun.
Araba nerede lan? Aa burada çarpışan arabalar var.
Gel bin abi.
Dur.
Gel, gel çıktım bin.
Dur.
Ama ben sosis kafalara girdim, geliyor musun?
İndim.
Sür.
Hadi gidelim. Aa, o önde bir araba var, ona binin. Boş bir araba. Batuhan nerede lan? Batu neredesin Batu? Çekilin lan önümüzden. Aa, bu araba gitmiyor kanka. Aa, lan in lan arabamdan. Oğlum bu araba yukarı çıkmıyor lan, enteresan. Benzinim bitti, ne yaptı?
Abi buradan dolan, arkadan dolan. Ne?
Gitmiyor ki. Ana! Ne oluyor lan?
Oha!
Çık şundan çık.
Abi ben uçtum.
Şimşek çarpıyor. Şimşek çakıyor oğlum. Gebermezsek iyi. Doğal afet.
Mustafa abi ben öldüm.
Öldün mü sen?
Direkt
Şimşek
Üstüme şimşek çarptı. Tam üstüme şimşek çarptı.
kafana mı çarptı yoksa başka bir yere mi çarptı?
Mustafa abi gel gel merdiven al.
Kafama çarptı.
Merdiven al.
Merdiven altı mı yapalım?
Abi fren kafa oynuyoruz, hadi gel.
Merdiven altı. Tamam geleceğim, bekleyin.
Fren kafa.
Şu an videodayız. Geleceğim. Katuka! Gül bakayım bir kanka.
<chuckles>
Aa! <laughs> Katuka'yı seviyoruz arkadaşlar.
Abi üstteki binince daha iyi.
Katuka bizim canımız, ciğerimiz. Aa! Katuka ile beraber doğal afetleri yaşıyoruz. Kanka bizim üstümüz çöktü ya. Burada var ya, ölmezse ki bari sağlam yere geçelim.
Yok abi yok. Sağlam.
Dur şuraya geçelim. Heh. Oo, fena şimşek çakıyor ya. Yemin ederim.
Hadi gelin, İstiren kafa geliyor. En korkuncuna giriyoruz.
Abi editörle selfie yap.
Gelin.
Aynen, editörle selfie.
Abi gelin. Abi. Abi.
Editörle selfie.
Beni duyuyor musun? Abi beni duyuyor musun?
Duydum Katuka. Buyur canım benim.
İstiren kafaya giriyoruz, hadi gelin.
Strefen kafa.
<chuckles>
Hadi İstiren kafaya geldim.
Strefen kafada ne yapacağız kanka?
Gel, en korkunç. Şu an ondan kaçacağız.
Ha tamam. Şu bölümleri bitirelim, oraya da gelelim, tamam mı?
Abi bu çocuk sayesinde o kadar güzel montaj yapılır ki vallahi.
Vallahi öyle, süper ya. Katuka efsane çocuk. Evet oğlum, bu adamlar hiç ölmüyor da ya. Baya çok kişi var burada hala. Tunağan öl.
Abi canın azalmış epey.
Benim mi?
Abi hadi ben bekliyorum.
Evet.
Aa.
Benim kafamı nasıl çaktı şimşek ya?
Vallahi ben de şaşırdım ya.
Ha.
Katuka
Abi bu da
Arabanın içindeydim bir de.
buraya gelsene Katuka.
Ne?
Buraya gel buraya. Kanka.
Ne? Ne?
Hop hop. Bak birisinin kafasına vurdum, yere yapıştı. <laughs> Gel lan.
Adam öldü.
Adam öldü lan.
Adam öldü ayol.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bir dakika baba, bir saniye.
Söyle canım benim. Ulan
Gel abi
İsrail kafaya giriyor musunuz?
tank var burada.
Yani İsrail kafaya girecektik.
Siren.
En korkunçu bu.
En çok korkunç mu lan?
Evet gerçekten abi çok korkunç.
Tamam bu bitsin hemen ona gel.
Aha!
Ateşler. Abi kocaman bir İsrail kafa geliyor. Gel bir fotoğrafı çekip gösteriyorum bir dakika. Bekle.
Bekliyorum kanka.
Videodayız.
Abi fotoğrafı çekip Discord atıyorum, bekle, gerçekten çok korkuyorum.
Mustafa abi su yükselebilir.
Ben tankın üstündeyim lan. Tanktan indim. Kim lan bu tankı
Volkan
Abi bak şöyle bir şey gel.
sürüyor?
Gerçekten çok korkunç.
Bu tankı kim sürüyor lan?
Bak.
Mustafa abi meteor yağacak.
Nereden?
Abi attım.
Hayır.
Yanardağ var.
Abi attım.
Yanardağ var karşıda.
Abi fotoğraf attım, bakar mısın?
Bakıyorum kanka. Aa, şimşek çakıyor kanka. Kanka helikopter var.
Ya bakacaktın hani?
Meteor yağıyor. Oğlum bu nasıl meteor lan?
Aa, hani Discord'da bakacaktın?
Dur.
Meteor değil yanardağ.
Bakacağım bir saniye. Yanardağ patladı. Bakacağım.
Evet.
Katuka. Aa, öldüm lan.
<laughs>
Helikopterin pervanesi kafamı kesti.
Abi bakar mısın? Gerçekten çok korkunç.
Tamam bakacağım. Bakıyorum şimdi. Hemen Discord'a geçtim. O ne lan? Katuka o benim kafam değil mi lan?
Ha?
Aa, gerçekten çok korkunçmuş ha o. Onu mu oynayalım?
Hadi gelin oynuyoruz. Hadi gelin oynuyoruz.
Aha!
Nasıl öldüm ben ya? Direğin üst katındaydım.
Oynuyoruz hadi. Gelin hadi oynuyoruz.
Bekleyin biraz. Biraz bekle Katuka, şu bölümü bitirelim, geliyor şimdi.
Of abi gerçekten çok korkunç. Hayır.
Gerçekten çok korkuyorum. Ha!
Abi.
Oğlum yanardağ patlıyor lan. Ben çatıdayım arkadaşlar. Savi diyor, Savi Savi.
Direğe vurdu, ben de düştüm ya. Nasıl düştüm acaba?
<laughs> Evet arkadaşlar.
Bekliyorum.
Videonun yavaş yavaş sonuna geliyoruz.
Hayır daha değil abi, daha çek videoyu.
Daha.
Bu videoyu bitirelim kanka şimdi. Çok çok oldu. İnsanlar izlerken bizi sıkılmasınlar. Olur mu?
Ya abi kanka İsrail kafayı çekecek.
Abi.
Tamam, İsrail kafaya da ayrı video çekeriz. Olur.